Bu yayını YouTube'dan izleyecek arkadaşlar kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsa mutlu olurum. Ne zamandır canlı sohbet yapamıyorum. Herhalde bir aya yakın oldu, bir aydır canlı sohbet yapamıyoruz. E, malum Fatih Yürür arkadaşımla e, canlı sohbetler yapıyorduk pazartesi günleri. E, yayında bir hikaye yazıyorduk. Onu erteledik uzun zamandır. Ertelememizin sebebi de belli zaten. E, sonunda çok şükür e, Tanto'nun deneme baskısının e, elime aldıktan sonra deneme baskısındaki son okumaları belki elli kere yaptım ve artık e, her şey hazır. Bütün her şeyi hazırladık. Son artık düzeltilecek şeyler kaldı grafikte. Onları da yarın götürüp grafiker abimiz Salih abiyle halledeceğiz. Ondan sonra her şey hazır. Artık ondan sonrası baskıya vermeye kaldı. E, bu sefer bir yayın eviyle çalışıyoruz. O da yüzde iki yayınları, Ankara'daki yüzde iki yayınlarıyla çalışacağız arkadaşlar. E, tekrardan hatırlatayım. Tanto üç sayı birden çıkacak. Limitli sayıda üç yüz adet basacağız. üç yüz adet çıkacak. Limitli sayıda çıkacak arkadaşlar. E, Tanto'nun birinci, ikinci ve üçüncü sayıları olacak bu cildin içinde. Zorlu bir süreç oldu bizim için de. E, Kenan Hoca bir buçuk senesini verdi. Ben de yaklaşık iki aydır e, çizimler geldikten sonra iki aydır e, tekrardan karelemelerini yaptım, balonlamalarını yaptık Salih Hoca ile beraber. Yani belki iki, iki yüz kere, üç yüz kere okudum. Hata olmasın, mantık hatası olmasın, bir yerde yanlış yapmayalım diye. Artık sonunda bitirdik. Ee, yarın ya da en geç salı günü grafikere götüreceğim. E, grafiker abimiz Salih abi dediğim gibi son düzeltmeleri yapacak. Son düzeltmelerden sonra Tanto'nun e, I S B N'ini ve e, bandrolünü alıp onu da yüzde iki kitabı halledecek. Baskıya vereceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal yani yirmi Eylül'e kadar ya da yirmi beş Eylül'e kadar iki üç hafta içinde. Şimdi matbaaların yoğun dönemi, malum okullar açılacak. Matbaaların yoğun dönemi e, artık Tanto çıkıyor. üç sayı olarak çıkıyor. E bundan sonra ne olur? E, artık dediğim gibi bundan sonrası Türk okurunun elinde. Eğer ki üç yüz baskıyı tüketirsek belki ikinci baskıyı yaparız. Çabuk tüketirsek ikinci baskıyı yaparız. Amacım, e, benim amacım Tanto zaten iki bin on birden beri yazdığım bir şey. Tanto'nun artık gittiği yere kadar gitmesi. E, bundan sonra e, eğer hat bir şey olmazsa Kenan Hoca ile dört beş altıya başlayacağız Tanto'nun. Daha sonra e, projelerimiz var, deliler var, e, başka sürpriz bir proje var. Onu da bugün konuştuk. yüzde iki yayın evinin sahibi İsmail Hoca ile. Yani yayınlar geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de çizgi roman adına, Türk çizgi romanı adına elimizden geldiğince elimizi taşın altına koyduk. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
E, bu yayını burada izleyen arkadaşlar için çok teşekkür ederim. Bir de YouTube atacağım hemen. E, YouTube'dan izleyen arkadaşlar da kanala abone olur, videoları izler, beğenir. Paylaşırsa da çok teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Ben bir iki kere daha okuyayım artık, ondan sonra içim rahat bir şekilde yarın grafikere gidebilirim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.